Arkadaşlar bugün Barbie giydireceğiz. Evet, giydireceğiz. Neymiş? Okulla ilgili giydirecekmişiz. Bu gözlüğü takmak istiyorum. Saç yapacağım şimdi. Saç yapacağım şimdi. Aa, bu çok güzelmiş bu. Reklamda Aa, Granny'e girdim ya. <laughs> Evet, forma 100 yapmayı unuttuk arkadaşlar. Süremiz de bayağı bir şey. Yani bakalım ona da. Ah! Okulumuza çocuğu dermiş. <laughs> Evet, buldum. Böyle bir forma. Çok güzel. Altına bu pek olmadı. Rengini mi değiştirip yok, başka bir şey diyeceğim. Oo, çok iyi. Ama okul için iyi değil. Aa, git artık. Altıma bir şey bulmam lazım. Burada var mı? Aa, buldum. Aa, buldum. Bu, yok, bu değil, bu değil. Bu. Üf, bunu istiyorum ya. Bu iyi. Rengi bu mu olsa? Yok yok, hiç beğenmedim bu. Aa, bu da çok kara, kapkara oldu, kapkara. Beyaz olsun. Evet, bu iyi. Ayakkabıyı da seçelim. Ayakkabı nerede? Ha, buradaydı. Unutmuşum. Oynamaya oynamaya. <laughs> Okul için hangi ayakkabı uyar? Bu olabilir mi? Yok, olamaz. Bu. Klasik benim ayakkabım var. Her şeyde ayakkabı olarak buluyor. Ya Rab.
Galiba benim karakterim yılbaşı konsepti anladık. Evet, bitti benim karakterim bu kadar. Süre de bitti, karakterim de bitti. İstemiyorum başka. Mesela bu şu an videodayız. Buna 2 veriyorum. Beğenmedim çünkü okula hiç uymuyor. Ben saçını beğendim sadece. Ve ayrıca okulda dövme ne alaka? Bakın dövmesi var. 1 veriyorum. Niye en son biz geliyoruz bu arada? Çok güzel kıyafeti ve saçı beğendim. O yüzden 2 veriyorum. Ay bu ne? Çok tarzıma uygun kafası yani kafası. Ama <laughs> okula hiç uymuyor. 0 puan. Bekliyoruz. Aa, kulakları çok güzel. Kulaklarını görebiliyor musunuz? Çok büyük. Saçı da şapkası 3 veriyorum. Ben tam okul çocuğu. <laughs> Ama gerçekten okul çocuğuna benzemiş değil mi? Değil mi? Aa, yanlış şeye bastım. Şu at kenara. Hep benim şeylerimi bozuyor. Allah Allah. Ama o video çekiyor. Birinci sence kim? Aa, üçüncü olmuş. Buna keşke 3 puan vermeseydim. Aa, istemiyorum, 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 istemiyorum. Son 2 turda oynayalım. <clears throat> Sonra videoyu bitireyim ben. Anlaşıldı mı? Bunları almışım. Hepsini aldım. Oo.
Okulun zor bir çocuğu alamadık maalesef. Evet, neymiş konseptimiz? Göremiyorum bunun yüzünden. Böyle gözüküyor bu hiç. Oh, her şey bozuldu. Şey tatilmiş. Abi dur yerine çocuğum ya. Üf. Tatilde ben ne gir? Abi gir tırmanılıyor muydu? Ben Neyse. Şuradan ben şey almış. Evet, oradaki içeceği reklamla almıştım. Bu içeceği ben elimde tutacağım. Sonracığıma burada bu. Ya hiç uğraşmama gerek yok işte. Yaptım karakteri <laughs> bitti bile. Üf, yeter yeter. İngilizce öğrenmek istemiyorum diyeceğim de istiyorum neyse. Çant yok şey. Canım benim, dişimi fırçalıyorum ben ya. Ah! Ekran ölüyordu ya. Neyse bir saçımızı yapayım sonra ayakkabıya döneriz. Benim için en önemli şey saç. Çünkü benim saçım da çok uzun. Ben çok bakımlıyım. Bilmiyor muydunuz bunu? Anladık Persil çok güzel şeyler, çamaşırları yıkıyor. Anladık Persil çok güzel ya. Her zaman klasik ayakkabım dedim değil mi? Sen şeyden alacağım ya. Bu klasik ayakkabımı istemiyorum şu anda. Ama burada yok. Aa, varmış. Şunu giyeyim. Aa, ya da şu mu çok iyi olur. Evet, bu iyi. Tamam, ben puanıma geçiyorum. Geçtik. Arkadaşlar çalışma masama geçmek istiyorum. <laughs> Çalışma masama geçtim, evet. Aa, çalışma masama geçerken onu puanlamayı unuttum ya. Ve kapıyı kapatayım, hiç kimse gelemesin. Videomu hiç kimse bulamayacak. Hakkı yok çünkü.
<sighs> Arkadaşlar pazar günü arabada kalma videosu çekeceğiz. Kalacağız. Babamla annem istemiyor çünkü. Sizi de katabilirim isterseniz. Yani. <laughs> Bak <sighs> aynı saçı, kulaklığı, yüzü aynı ben. 3 vermiyorum çünkü 3 verince kazanıyorlar. Ayakkabı saç bak. Yine kulaklık. Aynı benim tarz. Ben niye herkese 2 veriyorum? 2, 2, 2, 2, 2. Bombali 2. Arkadaşlar yoruma kötü kötü şeyler yazmayın. Çünkü bazıları kötü kötü şeyler yazıyor. Yorumlarını silmek zorunda kalıyorum. Ben de boş boş Aa, birinci benim You yazıyor. Evet be, benim. Başka kim olabilir de? Bu sonuncu tur. Aa, reklamda giren şey oynayacağım. Bu sonuncu. Ama yine okul çıktı. Aa, ben git bir. Abicim yapmıyorum ya. Yine aynı kombini mi yapıyorum? Yok. Sizi üzmek istemiyorum. <laughs> Gözlük takmayacağım bu sefer. Bu sefer zorba çocuğu ya da olacağım. Olacağım. Hem de çok zorba çocuğu olacağım. Hem de aşırı olacağım. Aşırı. Evet. Aşırı. İstiyorum. Hop istemiyorum. <laughs> Bu zorbalanan kız olacak galiba. <laughs> İsimleri kapatmak istiyorum ama nasıl gel... <clears throat> Olmaz. Yok. Gelmedim. Beğenmedim. Okula çanta. Ne çanta deyip bekliyorum. Tabii ki de okula çanta götürülür ya.
Ne bekliyorum ben ya? Güzel güzel şeyler giyineceğim. Arkadaşlar 50 aboneye ulaşırsak canlı yayın çekebiliriz. Canlı yayında da tabii ki de Granny çekeceğiz. Evet. Granny'yi ben yollamadım ama çok oynuyorum. Videoyu hiç yollamadım. Ya ben çok iğrenç olacağım yani. Ya aynı kombini yapmak zorunda kalacağım. Ama yani üstü tabii ki de aynı olmak zorunda. Ah orada gördünüz mü? Ne oluyor bu şey? İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Aa 50 kaldı süremiz. Süremiz çok az kaldı. Evet. Öf, ne yapacaktım ben? Ne yapacağım? Saç yapayım hemen. Hemen bir o 50 süre. He, 30'a düş. Azıcık daha hızlı gidemiyor musun? Şunu yap işte. Üf, senin yemek sepetine de valla başlayacağım şimdi. Alt alt. 19 olacak birazdan ya. Ben niye buraya geldim ya? Böyle kalsın ya. Yetiştiremedim. Hiçbir zorba olmayacağız. Biz zorbalanan kız olacağız. Bu da zorbalanan kız. Ay bu zorbalanan kız işte. Çok sıkıldım. Arkadaşlar bu şey bitince oyun bitince yani bu sonuncu turumuzu 3 tur yaptık. Başka bir oyun çekeceğim. Bu kadar yani. <laughs> Evet, okula göre giyindik. Ve iğrenç giyindik. Bu çok güzel giyinmiş bence. O yüzden buna 2 vereceğim. Tablet oluyorum. Ondan ses geliyor.
Kötü giyinmişten bir verelim. Saçı güzel andırıyor. Okulun zorbalanan kızı ben. Ben. Başka hiç kimse olamaz çünkü. Çok kötü giyiniyorum. O yüzden dans falan yapmıyorum. Ne? Dördüncü müyüm? Yokum o yüzden. Çok kötü giyiniyorum ya. Neyse. Yemek istemiyorum ya ben. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Abone olun, like atın. Hoşça kalın.